İngiliz efsane komedyen Charlie Chaplin'in yaşam öyküsünü anlatan tiyatro oyunu Charlie Chaplin, Levazım'da bir A V M'de sergilendi. Oyunda Charlie Chaplin karakterini Özgür Daniel Foster canlandırırken Aybüke Pusat, Şebnem Dönmez, Emre Taşkıran ve Murat Danacı gibi ünlü isimler de kadroda yer alıyor. Ebru Şahin, Cedi Osman çiftine çeviriyoruz.
Ben çok merak ediyorum ve e, arka planında duyduğum şeylerden de gerçekten güzel bir şey ortaya çıktığına inanıyorum. E, onu izlemeye geldik. Bizim için de beraber tiyatroya çok fazla gidemiyoruz tabii böyle sürekli ülkeler arası gitmekten.
Bir süredir ekranlardan uzak olan Ebru Şahin, yeni proje görüşmelerinin devam ettiğini söyledi.
Görüşmeler var, şöyle bir iki planlarımız var, işte karar aşamalarındayız gibi bir durum var. Şu an için çok fazla bir şey söyleyemiyorum ama güzel gidiyor yani her şey.
Dijitale mi olacak yoksa te- televizyon mu yoksa sinema mı?
İşte bakalım onu bilmem. <laughs> Ee, sıcak olduğum bir şey olduğu zaman zaten yakın zamanda da öyle bir şey olursa duyarsınız.
Peki güzel oyuncunun oynamam dediği bir rol var mıydı?
Yani iç temel motivasyonunun güzel olan, e, temel motivasyonunun da güzel olan, e, anlatabileceğimiz duyguları olan, e, hedefleri olan bir işte her karakteri oynarım. Onun için oynamam diyeceğim bir karakter yok tabii ki ama bu e, proje bazında değerlendirilebilecek bir şey. Şu an ne söylesem yalan olur yani.
N B A'de ülkemizi temsil eden Cedi Osman, eşi Ebru Şahin'in oyunculuğu sorusu karşısında eşine övgüleri ardı ardına sıralıyor.
Tabii ki ben de e, ben de çok beğeniyorum yani o yüzden e, zaten normalde çok fazla gerçekten e, dizi izleyen biri değilim ama tabii e, Ebru'nun dizisi olunca tabii ki konu eşim olunca
Konu eşim olunca.
Türk dizi bağımlısı oldu.
yani böyle tam direkt böyle yani Amerika saatine o öğlen on ikideyse yani hemen ekran başına geçip oradan takip ediyorum, kaçırmamaya çalışıyorum tabii ki.
Peki eşler arasında kim daha romantikti öğrenmeye çalışıyoruz.
E, eşit dengeli diyelim, güzel diyelim.
Yani ikimiz de aslında evet yani. De.
Çok teşekkür edelim artık sana.
Ebru Şahin'e Cannes Film Festivali'nde ülkemizi temsil eden meslektaşlarının eleştirilmesi hakkındaki görüşlerini soruyoruz.
Türkiye'den insanlar gidip bizi temsil ettikleri zaman kadın erkek çok mutlu oluyorum. Ee, ve bir şekilde bir takım anlaşmalarla birlikte oraya gidip hani o kırmızı halıda ülkesini temsil eden e, herkese hani başarıdan ya da güzel dileklerden başka dileyeceğim ya da söyleyeceğim hiçbir şey yok. Yapılan bazı yorumlar var. Ben yorum yapmayı tercih etmiyorum.
Oyunu izlemeye tek başına gelen güzel oyuncu Hande Doğandemir yaşadığı yeni film heyecanını paylaştı.
E, tiyatro oyunumuz yeni sezon finali verdi. Bakalım seneye bakacağız. Şimdi bir filmim vizyona giriyor. Görüşürüz zaten.
Ee, on dört Haziran'da daha iyi bir yarım vizyona girecek. Onun koşturmacası var. Tatlı böyle yoğunluklar. Güzel gidiyor.
Kalbi uzun süredir boş olan Hande Doğandemir, aşk istediğini kameralarımız aracılığıyla ilan ediyor.
Olsa zaten yanımda olurdu. <laughs> Gerçekten yok. İnşallah olur bir gün. Bakacağız, göreceğiz. Hayat belli olmaz.
Kızılcık Şerbeti dizisinin sevilen ismi Serkan Tınmaz, arkadaşlarına destek olmak için oyunu izlemeye gelmişti.
Arkadaşlarım oynuyor benim de. Murat abi var, Emre var. Yönetmeni de arkadaşım Saim. Davet ettiler, ben de seve seve geldim.
Serkan Tınmaz dizisi Kızılcık Şerbeti'nin çekimlerinin bitmesiyle tatil planları yaptığını söyledi.
Sezonu bitirmeye çalışıyoruz işte. Bizim de az kaldı. Sezon bittikten sonra tatile gireceğiz inşallah. Tatil planları var işte. Marmaris'e falan giderim herhalde.
Haziran ayında evlenmeyi planlayan Tolga Sarıtaş ve Zeynep Mayruk çiftinin düğün hazırlıkları nasıl gidiyordu?
Vallahi son aşamadayız. Ee, işte son bir ay kaldı.
Evet.
Ama Allah'a şükür stres yok. Heyecanımız var daha çok. Hani halloluyor her şey. Onun için öyle bir telaşemiz var desem yalan olur. Ama güzel bir heyecanımız var. Bakalım.
Yani her şey çok tıkırında gidiyor. Biz stres yapmadıkça da her şey su yolunu buluyor.
Teşkilat dizisi kadrosuna yeni sezonda dahil olacak olan Tolga Sarıtaş'tan hayranlarını heyecanlandıracak açıklamalar geldi.
Devam ediyor ya orada iş ve çok güzel bir ekip var, çok güzel bir kadro var. Ee, ve iş devam ederken bazı şeyleri dile getirmek çok doğru olmaz. Ama önümüzdeki sezon için yapım şirketiyle çok güzel planlarımız var. Ee, zamanı geldiğinde çok güzel açıklayacağız hepsini.
İnşallah hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol.
Çok teşekkürler, iyi eğlenceler.
Boşanacakları dedikoduları çıkan Anıl Altan ve Pelin Akil çifti oyuna birlikte geldiler. Çift iddialara ilk kez birlikte cevap verdiler.
Sonra içeriye
Abi sürekli bence magazin falan tıklanma için yapıyor. Daha önemli konular var.
Evet.
Siz de biliyorsunuz gündemde. Yani başka ülkelerde insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Bizim gündemimiz daha bir şekilde. Biz bu şekilde meşgul etmeyelim gündemi de.
Aynen. Bir, her şey yolunda ama bir şey olursa hayat bu.
Aynen, her şey yolunda. <laughs> Haberiniz olur, etmeyin.
Her şey insan için haberiniz olur ama şu an öyle bir şey yok.
Aynen. Aynen. O Instagram'da çok seviyorlar.
Yine şu an öyle bir şey yok. O şu an çok... E, Tamam geliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Aynen, sağ olun.
Yakışıklı oyunculuğunu Mert Siliv'in yaptığı projede Feyyaz Şerifoğlu neden yoktu öğrenmeye çalışıyoruz.
Şöyle bir replik var. Yapımcı yapımcılığını, oyuncu da oyunculuğunu bilsin. Yani şöyle, e, aslında Mert'in hayaliydi bu. Benim de mesela onunla birlikte bir müzikal yapma hayalimiz var. Bugün yol onun, sıra onda, perde onda. E inşallah bir sonrakinde birlikte bir şey yapabiliriz.
Burcu Kıratlı yeni sinema filmlerinin yolda olduğunu belirtti. Erken final yapan projesi hakkında konuştu.
Çok keyifli geçiyor çünkü şu anda tamamen senaryo okuma evresindeyim ve bu benim en keyif aldığım dönem. Ee, romantik komedi bir filmim olacak yazın. Üç tane film gireceğim arka arkaya. <laughs> O yüzden onun heyecanı var. Onların e, çalışmaları devam ediyor. O yüzden benim için çok keyifli.
Pınar Deniz'in Cannes Film Festivali'nde daha önce Burcu Kıratlı'nın giydiği kıyafetiyle pişti olmaları soruldu.
Yani böyle tesadüfler olabiliyor <laughs> tabii ki. O e, sizler nasıl buldunuz? Size sormak lazım onu aslında. <laughs> Biliyorsunuz biz böyle şeyler arada sırada yaşayabiliyoruz. Çok normal yani.
Son dönemde yaptığı şarkılarla ünü ülke sınırlarını aşan popçu Zeynep Bastık, oyunu izlemeye, arkadaşlarına destek vermeye gelmişti.
Çok heyecanlıyım. Ee, çok sevdiğim arkadaşım Aksel Bonfil'in yazdığı bir oyun. Arkadaşlarımız da oynuyor. O yüzden geldik. Merak ediyoruz. Heyecanlıyım.
Peki Zeynep Bastık sinemayı mı yoksa tiyatro izlemeyi mi çok seviyordu? Merakımızı gidermeye çalışıyoruz.
Bambaşkalar benim için. Bambaşka. İkisi de diyeyim yani. Çok seviyorum. Tiyatro izlemeyi de, oyun izlemeyi de çok seviyorum. Mümkün olduğunca bütün boşluklarımda da gitmeye çalışıyorum. Ee, sinemaya bayağıdır gidemiyorum ama oyuna daha sık gidiyorum galiba.
Geçmişte oyunculuk deneyimleri de yaşayan Zeynep Bastık setlere de yeşil ışık yaktı.
Olursa e, sıcak bakıyorum. Şey değilim yani. Soğuk.
Son şarkısı Lan'la dünya global listelere giren Zeynep Bastık'ın sevinçten ağzı kulaklarındaydı.
Global on. Kimlerle rekabet ettiniz?
Billboard Global on. Ee, bir üstümde Beyoncé, onun diğer üstünde ise Taylor Swift vardı, evet. Böyle şeyler yaşandı.
Nasıl bir rekabetti?
Yani rekabet falan değil abi, ne rekabeti yani, orada bulunmak bile inanılmaz bir şey. Ee, yani
Kim için?
Peki çok
Beyoncé için mi? Taylor
benim için ve bence e, ülkemiz için diye düşünüyorum.
Harika.
İnanılmaz bir şeydi yani. Hani yeni yeni normalleştirdik bu arada bunu.
Zeynep Bastık gider ayak hayranlarına yeni şarkılarının da yolda olduğunu müjdeledi.
Var var, gelecek. Yazın güzel şeyler planlıyoruz.
Oh, hayırlı olsun şimdi.
Yapacağız. Evet, kıpır kıpır şeyler diyelim.
Teşekkür ederiz o zaman. İyi seyirler dileriz size.
Öpüyorum.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarına destek için gelen Tuğrul Tülek kendisi oynayacakmış gibi çok heyecanlıydı.
Sanki ben oynayacak gibi. Yıllardır biz de işte tiyatro, oyunlar vesaire sürekli sahnede bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bu işin ne kadar zor olduğunu birebir yaşamış bir insan olarak diyebilirim ki gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlarımı.
Sezonun en çok ses getiren işlerinden Kızıl Goncalar'da rol alan Tuğrul Tülek dizinin başarısını değerlendirdi.
Çok güzel tepkiler aldık. Herkes çok büyük bir heyecanla bekliyor ikinci sezonu, biz de dahil olmak üzere. Dolayısıyla bu kadar güzel bir iletişim kurmak seyirciyle tabii çok keyifli.